Selamlar sevgili dostlar. Sizlerle birlikte yeni bir oyun oynayacağız. Ben PLAYDAAY'den Emre Kırcan. Efendim oyunumuzun ismi Doorkicker, kapı tekmeleyenler. Bu oyunda belirli bir bu oyunu anlatmak çok zor be. Efendim birkaç tane adamınız var. SWAT ekibiniz var. SWAT ekibinizde bir mekanı basıp mekan içindeki teröristleri avlayacaksınız. Fakat size diyor ki baştan ne yapacaklarını önceden sen belirle. Onlar yapsınlar. Ama onlar yaparken birebir bizzat görevde etkin olarak rol almayacaksın. Yani nedir bu efendim? Birinden başlayalım. Mesela şu görev. Go diyoruz. 5 kişi varmış burada. Bu 5 kişi temizlemeye çalışacağız. Tamam mı? Ben bir ara bu oyunu çok oynamıştım. Şimdi burada gördüğünüz gibi iki tane adamımız var. Bu bir, bu iki. Bu adamımız bu şekilde içeri girsin diyoruz. Girdi mi abi? Girdi. Sonra şöyle baksın diyoruz. Sonra bu adamımız da şuraya bir flash atsın diyoruz. Mesela. Sonra buradan devam etsin. Şöyle, şöyle gelsin. Bunun yönünü belirleyebiliyor muyduk? Bunun bir şeyleri belirleyebiliyorduk. Okey. Bunu yapacak. Şu abimiz de bununla birlikte gelecek. Burada bekleyecek. Sonra şöyle bakacak. Sonra şöyle yapacak. Sonra şuraya gelecek. Ondan sonra bu abimiz buraya gelecek. Buraya böyle bakacak. Bu da böyle gelsin. Sonra buraya gelsin baksın. Şöyle. Bunların yönünü belirleyebiliyorduk galiba. Şöyle bir şey vardı. Bu ne? Şu ne şu? Ha, kurşun değiştirme. Okey. Kurşun değiştirme işi yapabiliyormuşuz. Bunu iptal edebiliyormuşuz. Mesela şu görevi iptal etmek istediğimizde mesela şuraya atsın. Mesela bir başlatalım. Girdiler abi. Temizledik. Flash attı. O flash'ı bizim adam yedi aslında. Evet, hallettik. İki adamımız da ölmeden hallettik. Tabii çok basit bir bölüm olduğu için devam ediyoruz. Şimdi ikinci görevi, bu ikinci görev mi ya? Yoksa aynı görev mi? Bir bakalım. Evet, ikinci göreve geldik. Yani bir plan üzerinde, 2D bir plan üzerinde adamlarımızın nasıl geleceğini, neler yapması gerektiğini söylüyoruz. Şimdi burada bir kapı var zaten. Onun için bu kapıya sen şöyle gel, şöyle dur. Sen şöyle gel, şöyle dur. Sonra sen şöyle bakarken sen de şöyle gel. Pardon, sen şöyle girirken sen şöyle gel. Sonra şu şekilde gel. Şu şekilde gel. Şöyle gel. Şöyle gel. Gel abi. Sen de gel. Sonra sen flash'ı şuraya at. Sonra sen şöyle gir. Sonra sen de şöyle gir mesela. Başla bakalım yapabiliyor muyuz?
Tango down. Flash out! Hit. Tango down.
Oo, adamım öldü.
Good job. We're done here.
Evet, yani yaptık. Devam edelim. Üçüncü bölümdeyiz şimdi. Bölümle ilerledikçe harita daha da değişikleşiyor. Büyümeye başlıyor falan filan.
Lock and load.
Evet.
Let's do this.
Şimdi burada yine gördüğünüz gibi harita biraz karışık. Sen şöyle gel bir. Burada şu ne ya? Ha, silahları değiştiremiyoruz burada. Okey. Sen de şöyle gel. Şöyle bir bak.
Got it.
Tamam mı? Ondan sonra sen şöyle bir gel. Bir yapalım bakalım.
On target. On your mark.
Sen şöyle gel. Şuraya gel.
Wilco. I'm hit. X-ray down.
Ha, vuruldu bizim adam.
Roger. No tangos.
Gel. Hop.
Affirmative. Looks clear.
Şuraya bak. Güzel. Sen gel. Şuraya bak.
Affirmative. Tango down.
Güzel. Şöyle dur. Sen şöyle gel.
Okay. In position.
Dikkatli ol. Buraya bak.
I'm hit. I got hit. Tango down.
Şuraya bak.
Covering.
Orada kimse var mı? Yok. Gel buraya.
On it. No contact.
Sen şöyle gel.
In position. Got it.
Hadi öldürdüm.
Good job. We're done here.
Ah tamam, halletti. Ha, bu gerçek zamanda oynanabiliyormuş. Yani illa şey yapmak zorundasın. Ama 2 yıldız aldık. Neden? Neden?
Lock and load. Let's do this.
Çünkü zamanlı yapmadık bunu. Neyse sen şöyle direkt gel. Tamam mı?
I'm on it.
Sen de şöyle gel. Yan yana gelin bakayım.
Wilco.
Sonra sen şöyle gel. Şuraya bak. Sonra şuraya bak.
Wilco.
Sen de şöyle gel. Şuraya bak.
Okay.
Sonra şöyle gel. Sonra şuraya bak. Bitirelim böyle. Buraya hiç bakmadık bak.
Got one. Got one. On target. Got it. I got hit. I'm hit. Got one.
Good job. We're done here.
Yani işi bitirdik. Şu an pistollerle ilerliyormuşuz. Okey. Şimdi. Okey. Shelt'le gidebiliyormuşuz artık. Şimdi bizim objeler, adamlar, hiçbir şey tıklayamıyoruz buradan. Back diyorum. Bir daha geri diyorum. Şimdi ben buradan takımımı değiştirebiliyorum değil mi? Bu adamımızın elinde, bunun Ghost'muş bunun adamın ismi. Okey. Bu adamımıza silah verebiliyor muyuz? 12 yıldızımız var. Verebiliyoruz. Her bir silahın farklı farklı özellikleri var. Mesela şu adam bu silahla gelsin. Tabanca olarak da ama çok tabancaları varmış. Şu tabancalara hiç gerek yok. Tamam, bu Glock'la devam etsin. Şunları alamıyoruz zaten. Okey. Bir tane de Shelt alsın. Tamam. Ha, kalkanları da çeşit çeşit. Bak görüyor musun? Farklı farklı özellikleri olan kalkanlar var. Okey. Mesela şu kalkanı alsın. Tamam, o kalkanı alsın. Sorun değil. Bu Henchki. Henchki abimiz. Yaşlı bir abimiz. Nişancılığı çok iyi. Gelişmiş. Ha, biz bunları geliştirmişiz. Ha, ben bunu oynamışım, geliştirmişim. Tamam. Done. Single player. Harita görevi. Mesela şunu oynayalım. Buraları kimleri alacağız? Bunları belirleyebiliyor muyuz? Hayır, belirleyemiyoruz. Niye belirleyemiyoruz?
Bitirmediğimiz görevler. Mesela şunu yapalım. Bir sürü adam var burada. Okey. Başlar başlamaz ya abi takımımızı belirleyemiyor muyuz? Ha, şu an belirleyebiliyoruz. Buradan seçiyormuşuz. Kırmızı pandayı buraya koyuyoruz. Okey. Koyamıyoruz. Çocuğu buraya koyabiliyoruz. Koyamıyoruz. Sadece iki tane, iki tane adam yapıyormuşuz. Ghost ve Panik. Tamam. Şimdi. Tamam. Nereden başlayacaklarını belirliyormuşuz. Bu abi şuradan başlasın. Bu da buradan başlasın. Tamam mı?
Lock and load. Let's do this.
Şu kırsın bu kapıyı. Kır kır. Direkt gir. Sonra şöyle, şöyle, şöyle. Burada kal.
Roger.
Sen gel. Aç bu kapıyı. Aç aç. Direkt aç. Sonra şöyle bak. Şöyle burada dur. Bir başlayalım.
Did you hear that? Injured! Got one.
Bu vuruldu galiba.
X-ray down. Tango down.
Güzel. Sen şuraya bir gir bakayım. Şuraya da gir.
I'm hit. I got hit. Got Man down.
Gir. Oo, adam öldü. Şuraya gir.
Affirmative.
Bunlar yer değiştirebiliyor bu ara ha.
No tangos.
Şuradan gireceğiz.
Injured! Man down.
Uh-oh. Vurulduk.
Mission is a failure.
Aa, başarısız olduk. Tamam neyse, en azından ne yapacağımızı biliyoruz. İkiniz birlikte gezin ya. Şimdi abi sen bir gir. Tamam, böyle başlayacağız.
Lock and load. Let's do this.
Sen bir gir abi, şurada dur. Başla. Başlat abi.
Tango down.
Güzel. Gel abi birlikte. Hop stop stop, yanlış gidiyorsun. Geri dön, geri dön.
X-ray down.
Güzel. Bir dakika, arkamızdan gelecek. Dur.
No tangos. I got hit.
Güzel. Vurulduk ama. Vurulduk. Ne yapacağız?
Holding.
Senin işi yapabiliyor muyuz?
Okay. Moving.
Şuradan gir.
On it. Hold.
Sen biraz ilerle.
On your mark.
Şuraya bak bakayım.
Injured! We lost a man!
Oo, adamı indirdiler.
Injured! Got one.
Bak oraya girdi. Güzel.
I'm on it. On your mark. Injured! We lost a man!
Mission failed.
Evet. Başarısız olduk. <laughs> Restart. Abicim şimdi. Bir dakika. Bu herifte de tüfek var. Şununla şunu değişelim. Bir de bunları deneyelim.
Lock and load. Let's do this.
Gel bakayım. Başlat abi.
Ray down.
Who's there?
Affirmative. In position. I'm hit. I'm hit. X-ray down.
Güzel.
No contact.
Tamam sen burayı tut. Sen şuradan gir. Güzel.
X-ray down.
Güzel.
I'm on it. No tangos. Tango down.
Aç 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 kapıyı aç. Lan aç kapıyı. Oho. Kankamı vurdular. Komiserim. Bu ne abi? Bu herifi durduramıyoruz. Psycho. Evet. Bu oyun böyle bir oyun arkadaşlar. Evet, o ilerleyen kısımlarını beceremedim. Zaten büyük ihtimal bunun için bıraktım bu oyunu oynamayı. Çok uzun süre önce almıştım. Biraz oynamıştım. Şimdi niye bıraktım anlamış oldum. <laughs> Bir noktadan sonra bu tip oyunlarda böyle bir zorlaşma oluyor. Doorkicker böyle bir oyun arkadaşlar. Olur da oynamak isterseniz. Ya iyi oyunmuş ya. Şunu bir deneyeyim. Yani çok da uygun fiyata almıştım yani. 3-5 lira bir şeydi yani. Öyle bir şey almıştık. Oynamak isterim derseniz böyle bir oyun arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı lütfen unutmayın. Yeni oyunlar deneyeceğiz. Yeni oyunlara bakacağız. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle efendim. Bay bay.